Sevgili Editör Londra izleyicileri, bugün Londra'da yıllardır e, Londralı halka hizmet veren B M S Su Arıtma Cihazları'nın ofisindeyiz. B M S Su Arıtma Cihazları bizlere neler sunuyor? Halkımıza sağlığını nasıl düşünüyor? Evlatlarımız için, annelerimiz için, çocuklarımız için, e, bizler için neler e, e, veriyor? Hangi hizmetlerden e, faydalanmamızı sağlıyor? Bunun için e, sevgili Cengiz Bey, B M S'nin e, direktörlerinden sevgili Cengiz Bey e, bugün bizi kendisi ofisinde konuk etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. B M S'yi kısaca e, tanıtmak isterseniz sevgili Cengiz Bey, izleyicilerimize e, B M S hakkında neler söylemek istersiniz?
B M S hakkında şöyle diyeyim. Öncelikle otuz beş senelik e, bir firmadır. E, on sekiz on krom çelik üzerinde başlamış olan bir firma. Su arıtma cihazları yine devam etmekten bir firmadır. Çağdaş yaşama öncülük eden bir su arıtma cihazı firmasıdır. Burada şu anda Londra'da e, hizmet verdiğimiz e, su arıtma kitlemiz, cihazlarımız büyük bir kitledir. yedi bine yakın bir büyük bir kitlemiz var Londra'da servis olarak.
Servis olarak yedi bin e, müşteriniz var.
E, müşteri kitlemiz var, hizmet veriyoruz. Su taşımaya son dedik onlarla birlikte.
Son dediniz, evet.
Çoğu müşterimiz memnun. Çünkü Londra'da su taşımakta insanlar bıkmış. Belli bir yere kadar artık taşı taşı nereye kadar?
Evet.
Hem belinize zarar, hem cebinize zarar, hem sağlığınıza zarar.
Hem cebinize sarar. Evet.
Yani
Peki Cengiz Bey, e, aslında sormak istediğim çok sorular var. Sırasıyla geleceğiz. Zamanımız var, vaktimiz yeterince var.
tabii, tabii.
E, B M S e, su arıtma cihazları özellikle e, bu yıl e, çok büyük bir atılıma geçti. E, nedenlerinden bir tanesi Londra'da halkımızın sağlığını düşünmeden böyle e, halkımızın sağlığını tehdit edercesine yan e, ürünler çıkmaya başladı. Siz de bunu e, daha çok dikkate alarak halkımızın sağlığını düşünerek dediniz ki biz e, gerçek olanı satıyoruz. Yani doğal olanı e, halkımıza hizmetine sunuyoruz. E, biz e, hiçbir müşterimizin sağlığıyla oyun oynamadan e, hijyenik bir şekilde gerçek arıtılmış suyu e, sunuyoruz dediniz. Ve e, bu geçen aylarda da e, görsel e, yazılı basında çıkan bir haberiniz de benim dikkatimi çekti. B M S e, Home Londra e, su arıtma cihazları olarak dediniz. E, B M S Sahte su arıtma sistemlerine uyarıyor dediniz. Burada da e, görsel basında çıkan bir mecmuanız var.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Hani gerçekten halkımızın sağlığıyla oynayan firmalar var. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Poyraz Bey şöyle izah edeyim ben bu durumu. Şimdi B M S dünya markasıdır. Kalitesinde hiç ön vermemiş bir markadır ve ön vermeyi de düşünen bir şirket değiliz kesinlikle. Avrupa'ya getirdiğimizden belli bu B M S su arıtmayı. Artık toplumda biraz çekememezlik olduğu için insanlarımızı kandırarak örneğin işte M B S, R E S, F M S farklı farklı he, benzer isimler üreterek insanların evlerine girip ucuz bir arıtmayı bizim B M S diyerek satmaya çalışmalarıdır.
Evet. Farklı A firma, B firma adında. Yani örneğin sizin şu anda e, hani fiyatla fiyat listenizi programdan önce fiyat listesini izledim değerli izleyenlerim. E, normalde beş yüz pound, altı yüz pound, sekiz yüz pound e, ta-, taktığınız ürünleri çok daha ucuz fiyata ama hiçbir garantisi olmadan, en önemlisi hiçbir sağlık garantisi olmadan satıyorlar. Şimdi bu bir insanlık suçu aslında.
Tabii kesinlikle şimdi su arıtma cihazı diyince şimdi e, nasıl izah etsem, örneğin Ford bir araba beş bin liradır ama Mercedes yirmi beş bin liradır.
Evet.
Neden Mercedes tercih ediliyor? Çünkü sağlıklı, sağlam, uzun dayanabilecek bir arabadır.
Evet.
Örneğin arıtmada da aynıdır. elli pound'a da cihaz vardır. İnternetlerde her yerde vardır. Ve bunu insanlara elli pound'a alıp iki yüz elli üç yüz pound'a, örneğin büyük, bizim toplum hediyeyi seven bir toplum.
Evet.
Önde büyük bir hediye sunarak sağlıksız bir cihaz satmaktalar. Bu da tabii ki ne sağlığına insanlar elli yüz liraya oynatmalarını istemiyoruz kesinlikle. Dikkatli bir şekilde aldığı ürünlere dikkat etsinler. Nerede alıyorlar?
Evet.
Şirketi araştırsınlar. Kimdir? Neyin nesidir? Geçmişi nedir? Geleceği nedir? Çünkü burada yaşadık, satış yaptılar. Binlerce insanlar mağdur kaldı. Satışlar yapıldı ama muhatap bulamadılar ondan sonra.
Pardon. Çünkü ürünün yeni filtresi takılacak, servis elemanı yok.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
E, arandığı zaman telefonlara kimse çıkmıyor. Değil mi?
Aynen.
Bu gibi aslında bu gibi şeyler farklı firmaların da başına geliyor Cengiz Bey. E, peki e, sevgili Cengiz Bey, şu anda masamızda dört adet değişik bir şey duruyor ama ne olduğunu, hani içerisinde bir taş olduğunu görüyorum.
Evet, evet, kesinlikle.
Hani birinin artık kafasını mı yararız? Ne işe yarıyor ben bilmiyorum.
Artık
Ee, ama e, tahmin ediyorum ki yine sizin satmış olduğunuz ürünlerle ilgili bir aparat bu. Bunu bize açıklayabilir misiniz izleyicilerimize?
evet, evet. Şimdi bu he, evet, şimdi bu bizim e, filtre, bu içi görünümlü şeffaf filtredir.
Bu taşlar neden içinde taş var?
Bunların içinde doğal taşta oluşun, hani dağlarda gelen suya belli taşlara değerek mineralini, doğallığını alarak suyu içeriz genelde.
Evet. Hı hı.
Bizde de aynı doğal taş kullanarak şirketimiz tamamen doğal taş ve en kaliteli taşları kullanıp içlerinde ona göre Arıtıp suyu hizmet verir halkımıza.
Alkalin yüzde yüz natürel diyor.
Evet, alkali.
Alkaline değinmek istiyorum.
Evet. Şimdi alkali, alkaliyi nasıl izah etsem size? Kısadan hemen izah edeyim. Alkali demek vücudumuzdaki kalsiyum kemiklerimizin istediği e, bir ihtiyaçtır. Örneğin diyelim ki bir tabak et yedik. Bu alkaline'i gidermek için bir tabakta zebze yememiz lazım. Yeşillik. Eğer bunu dengelemezsek vücudumuz bu sefer kemiklerimizi isteyecek. Ve bu sefer hastalıklara yol açmaya başlayacak.
Evet.
Ondan dolayı alkali kesinlikle çok gereken bir e, ihtiyaçtır suyun içinde ve bizim su arıtma cihazlarımız tamamen alkali cihaz su üretmektedir.
Teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için Cengiz Bey. Artık ben de gönül rahatlığıyla yani e, içtiğim suyu böyle kana kana içiyorum.
Tabii.
E, değerli izleyenlerimiz, e, sizlerin de huzurunda burada ben B M S e, yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. E, malumunuz izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz e, yakinen bilirler. Avrupa Engelliler Derneği Genel Başkanı görevini yapıyorum. İki yıla yakındır. E, sevgili Cengiz Bey ve Gülseren Hanım Avrupa Engelliler Derneğimizi ziyarete geldiklerinde e, engelli kardeşlerimizin gönül rahatlığıyla e, hijyenik bir şekilde su içsin diye e, bize yaklaşık bin pound değerinde bir su arıtma cihazı hediye ettiler.
Evet.
Kendilerine de e, sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. E, inanın oraya gelen engellilerimizin o suyu yudum yudum içtiğinde e, A B M S buradaymış demeleri benim çok hoşuma gidiyor. Ve tabii ki orada e, sağlıklı bir şekilde bizlere, engelli kardeşlerimize e, su içmemize neden oldunuz.
Kesinlikle. Evet.
Tekrardan teşekkür ediyorum. E, Cengiz Bey, şimdi otuz beş yıldır e, Türkiye'de, yaklaşık e, kaç yıldır Londra'dayız?
Ee, işte yedinci senemiz bitecek.
Bu yıl sekizinci yıla giriyoruz.
sekizinci he, sekizinci seneye gireceğiz hayırlısıyla.
Şimdi Türkiye'de eskiden B M S denince akla hep e, o güzel tencereler, düdüklüler, e, böyle annelerimizin vazgeçilmezi çelik tencereler gelirdi.
Evet. Aynen, aynen. Çelik tencere. Evet, aynen, aynen.
E, Londra'da da B M S ailesi olarak bunlara yine hizmet olarak halkımıza sunuyorsunuz ama değiştirilmiş artık böyle buharda, yağsız.
Evet.
Onlardan da biraz e, bahseder misiniz lütfen?
Şimdi zaten çelik grubumuz B M S'nin en önde gelen böyle çok kaliteli bir şekilde ürettikleri bir üründür. Ve biz bunu zaten Londra'ya da sunuyoruz. Londra'da da e, var, reklamlarımız da var. Hani yine YouTube'a girerlerse arkadaşlar Ekokombi, B M S tencere diye basarlarsa çıkar kesinlikle. Tencerelerimiz çok en üst düzeyde bir klastır ve fiyatlandırması da aile bütçesine göre ayarlanmıştır. Hani can yakıcı bir fiyatımız da yoktur tencerelerimizde.
Evet.
Ama müşterilerimiz kesinlikle büyük bir otuz beş sene geçmiş olduğu için zaten bir eve girdiğimiz zaman hanımefendi diyor ki aa bakın diyor benim diyor kaynanam benim ceyizime yirmi beş otuz sene evvel ten-, B M S tenceresi almış ve hala kullanıyor bayan.
Evet. Ee, geçen gün e, Radyo programımızda da B M S ailesi olarak bizleri yalnız bırakmadılar. Programımızda bir tane dinleyicim mesaj göndermişti. Evet, biz B M S'ye hiç yabancı değiliz. Evlendiğimiz günden beri evimizde var dediler.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu çok güzel bir şey. Ben inanıyorum, ben şuna inanıyorum. Yıllardır basın görevlisi olarak çalışıyorum. Böyle firmaların tanıtımlarını yapıyoruz. Ee, bazı firmalar var. Ee, yıllar sonra hala o ilk günkü gibi e, kalitesini koruyor. O ilk günkü gibi hala lezzetini, e, tadını koruyor. B M S de bunlardan bir tanesi. Yıllardır, otuz beş yıl yani e, çeyrek asırdan fazla oluyor.
Kesinlikle. Tabii.
E, umarım Londra'da da e, her zamanki gibi başarılısınız zaten. Çok çok daha başarılı olursunuz diyoruz. Değerli izleyenlerimiz, yani e, röportajımızı bitirmeden önce de ben şuna çok değinmek istiyorum. Ee, geçen gün radyo programımda bir soru sordum. Ee, çok güzel hediyeler verdik. B M S ailesinden de hediye verdik.
Evet, kesinlikle.
Şöyle bir e, soru sormuştum. Aspirinin ham maddesi nedir diye. beş tane içerik vardı. Bunların içerisinde köknar, söğüt ve kavak e, vardı.
Evet.
Hani ben orada bir örnek verdim. Sahte bir aspirini yutup zehirlenmektense, sağlığınızla oynamaktansa hani e, gerçek aspirini alın, sağlığınıza sağlık katın dedik. B M S arıtma cihazları da böyle bir şey. Hani sahtesini o filtrenin içerisinde şurada gösteriyorum. yüzde yüz doğal, natürel, alkalin natürel diyor. yüzde yüz doğal taşlardan yapılmış. Ee, bunu hiç alakası olmayan sünger, kauçuk gibi ürünler doldurularak, su süzülerek e, halkımızın sağlığıyla oynanıyor.
Aynen. Tabii.
Zaten direkt e, sünger veya kauçuk olduğu için otomatikman sağlık gidiyor zaten. E, hele belirli bir müddet sonra onun içerisindeki yosunlaşmayı, balgamlaşmayı hiç tahmin bile edemiyorum.
Aynen.
O nedenden dolayı e, hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiniz adresiniz B M S Home olsun değerli izleyenlerimiz. E, Cengiz Bey, son olarak neler söylemek istersiniz? Zaten bir sonraki programımızda özellikle çelik tencere, çaydanlık ve tabii ki yağsız ve buharla pişirilen tencerelerin tanıtımlarını yapacağız. Değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Burada izleyicilerimize özellikle B M S'yi, su arıtma şirketimizi iyi araştırsınlar. Kim olduğumuzu, nerede olduğumuzu bir baksınlar. İnternetlere girsinler veya da Edmonton'daki ofisimiz. E,
Bu arada yepyeni bir ofise geçiyorsunuz.
evet, evet yeni bir ofise de geçeceğiz kısmet olursa. Onu da bir dahaki programda açıklarız. Nerede oldu?
Evet, sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Onun için fazla, onda fazla bilgi vermeyeyim.
<laughs>
Ee, Ama dediğim gibi şu anki B M S alacak müşteriler kalkıp da elli yüz lira isim benzerliğine kanarak bir hediye verip de insanları sağlığına yani oynamamalarını istiyoruz burada. Özellikle filtre konusunda e, yirmi lira otuz lira düşük bir e, filtreye bakıp da hani kanmasınlar. Çünkü orijinal yerinde değişmeniz en iyi sağlıktır. Oynamayın ve tavsiyem orijinal yerinde de şaşmayın sakın arkadaşlar.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ne diyoruz? B M S ile e, plastik e, taşımaya, e, su taşımaya son veriyoruz diyoruz.
Su taşımayasına, evet aynen B M S'ye su taşımayasına.
E, güzel de bir slogan. Evet değerli izleyenlerimiz, bir başka programda yine B M S ailesinde buluşmak dileğiyle e, sağlıkla kalın, B M S ile kalın diyoruz.